Onlara örnek olarak dünya hayatını da anlat. O gökten indirdiğimiz suya benzer. Yeryüzünün bitkileri onunla sulanıp gelişirler. Ama sonunda onlar rüzgarın savurup götürdüğü kuru çöpe dönerler. Allah her şeye güç yetirendir. Mal ve çocuklar dünya hayatının süsleridir. İyi işlerin kalıcı olan sonuçları ise Rabbinin katında hem sevap bakımından daha hayırlıdır, hem de ümit bağlama bakımından daha hayırlıdır. Dağları yerlerinden oynatacağımız ve senin de yeri dümdüz göreceğin günde biz insanları hiçbirini bırakmaksızın bir araya getireceğiz. O gün onlar saflar halinde Rablerinin huzuruna çıkarılacaklardır. Andolsun ki sizi ilk kez yarattığımız gibi bize geldiniz. Oysa sizin için bir buluşma zamanı belirlemeyeceğimizi sanıyordunuz. O gün herkesin amel defteri ortaya konulacaktır. Sen suçluların onun içinde yazılı olanlardan korkarak "Eyvah bize! Bu nasıl bir defter ki küçük ya da büyük demeden hiçbir şey bırakmamış, hepsini sayıp dökmüş" dediklerine tanık olacaksın. Böylece onlar dünyadayken yapmış olduklarını karşılarında bulacaklardır. Çünkü Rabbin hiç kimseye haksızlık etmez. Biz o kıyamet gününde insanları dalgalar gibi birbirlerine çarpar bir halde bırakacağız. Sura üflenmiş, hepsini bir araya toplamışızdır. Beni anmaya karşı gözleri perdeli olan ve Kur'an'ı dinlemeye tahammül edememiş bulunan inkarcıları o gün cehennemle yüz yüze getireceğiz. İnkar edenler, kullarımın benim dışımda başka koruyucular edineceklerini mi sandılar? Gerçekten de biz cehennemi inkar edenler için bir konaklama yeri olarak hazırladık. De ki, yaptıkları işlerde en çok ziyana uğrayanların kimler olduğunu size bildireyim mi? Bunlar iyi iş yaptıklarını sandıkları halde, dünya hayatında yapmış oldukları çalışmaları boşa gitmiş olan kimselerdir. Onlar Rablerinin ayetlerini ve onunla karşılaşacaklarını inkar etmişler, bu yüzden amelleri boşa gitmiştir. Biz kıyamet gününde onlara hiçbir değer vermeyeceğiz. İşte inkar etmeleri, ayetlerimi ve elçilerimi alay konusu yapmalarından dolayı onların cezası cehennem olacaktır. İnanan ve iyi işler yapanlara gelince, onlar için konaklama yeri olarak Firdevs cennetleri olacaktır. Onlar orada sürekli olarak kalacaklar ve oradan hiç ayrılmak istemeyeceklerdir.